Aras yumurtamızı açacak. Şöyle bir şunu gördük. Şunu da bir açayım ben. Aras açamayacak galiba. Evet, içlerinden dökelim bunları. Dört tane bir şey çıktı. Acaba bunlar da ne? Çok kafa karıştırıyor. Ve direkt şu kağıdını alalım. Bize acaba hangisi çıktı bilmiyorum.
Bu.
Galiba o. Ee, biz şimdi göreceğiz neler olduğunu. Bekleyelim de görelim, yapalım biz o zaman size yine. Evet, bize bu çıktı. Üflemeli bir oyuncak galiba. Öyle gözüküyor çünkü yapımında. Evet, Aras üflemeye deniyor ama olmuyor. Şimdi bir de ben üfleyeceğim. Böyle biz Aras'la bunları o zaman ikimiz beraber çok güzel oynarız diye düşünüyorum. Ve son yumurtamız bir sürpriz yumurta. Aras'ın elinden aldım. Aldım. Aldım, aldım, aldım. Aras benim elimden aldı. Ve açtık. Hemen biz bunu çıkartalım. Ama çok sıcak. Biz durduralım o zaman. Çıkartıp size tekrar gösterelim. Dur, bu, bir dur, bir dur, bir dur. Evet. Yumurtamızı açtık. Aras açsın şimdi bakalım bunu. O kadar hava sıcak ki çikolata elimde eridi. Aras'ın da eridi. Aras aç, açamıyor artık. Öyle diyeyim. Ve kuralım, bir şeyler çıktı çünkü bize. Evet. Bize bu mavi çıktı galiba. Böyle bir şey gibi gözüküyor. Çok güzel.
Bir
Biz hemen bunu o zaman yapalım size. Yapılışını da önce bir gösterelim de. Sonra yapalım, nasıl yaptığımızı görürsünüz. Böyle iki adımla çok kolay yapalım hemen biz o zaman. Evet, kurduk ve içinden bunlar çıktı. Böyle. Yumurtamız da bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi biz size bunları bir güzel gösterelim. Sonra da kapanışımızı yapalım. Evet, biz hazırladık. Evet arkadaşlar, bugün size yaptığımız dev Leliko sürpriz yumurtamızdan çıkan oyuncaklarımız birbirinden farklı güzel oyuncaklarımız çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Sizi çok seviyoruz.